Ölüp de geriye gelen duymadım. Var mı senden başka gördün mü hocam? Ölüp de geriye gelen duymadım. Var mı senden başka gördün mü hocam? Gelip de dünyada kalan duymadım. Hızır mısın yoksa erdin mi hocam? Gelip de dünyada kalan duymadım. Hızır mısın doğru söyle, erdin mi hocam? Erdin mi hocam?
Gördün mü, erdin mi? E şimdi ben hortlak mı oldum o zaman?
Ben öyle bir şey demedim.
Hortlak ya öyle ya hepsi benden başka dur bak. Geçen yıl Sivas'ta öldüm dirildim, benden başka hortlak göremedim ben. Geçen yıl Sivas'ta öldüm dirildim, benden başka hortlak göremedim ben. Hakikaten öyle. Dünya ahiret gide gele yoruldum, seyyah oldum ama bacı eremedim ben, eremedim ben. Sorular cevap nasıl? Dünya ahiret gide gele yoruldum, seyyah oldum ama dostlar eremedim ben, eremedim ben.
Her iki cihana postumu serdin, ahiretten dünyaya köprümü kurdun. Her iki cihana postunu serdin, ahiretten dünyaya köprümü kurdun. Yoksa Azrail'e rüşvet mi verdin? Doğru söyle onu gördün mü hocam? Yoksa Azrail'e rüşvet mi verdin? Doğru söyle onu, onu gördün mü hocam, gördün mü onu?
Ya bu Azrail'in rüşvet rüşvet hocam, bu iş tuhaf ha. Şimdi ben hakikaten yirmi dört Eylül e, iki bin on iki geçen sene Sivas'ta Aşıklar Bayramı'nda e, kriz geçirdim. Programı yapmışım. Hatta yan yana oturmuşum ben, bacımgil falan. E, videoda gördüm. T V elli sekizde de yayınladı birkaç sefer.
Çok yayınlandı bayağı.
Çok yayınlanmış. on bire yirmi geçe taksinin içerisinde kriz geçirmişim. Tabii gerçekten de Allah'ın hikmeti e, hemen acil olarak hastaneye götürmüş taksici. Orada sekizinci dakikada demiş ki e, doktor, arkadaşlar hastamızı maalesef kurtaramadık, kaybettik, Allah rahmet eylesin. Taksi diyor abi ben ondan sonra ayrıldım, ben seni öldü biliyorum. Ondan sonra hafif bir belirti olunca hemen şoklama yapıyorlar, elektroşok göğüslere. Epey acısını çektim bunu. Ee, çok şükür hayattayım yine. Yeniden masaj yirmi birinci dakikada Allah tarafından nabız geliyor. Ve çok şükür Allah'a, hatta divan bile yazdım daha yoğun bakımdan çıktıktan sonra. Neyse onu uzatmayalım. Şimdi ertesi günü oğlum Denizli'den gelmiş. Ertesi günü saat onda falan geliyor. Sadece onu almışlar. Hanımgil falan onlar gelmedi daha, gelmemiş. Bacımgil duymuşlar. Herkes aşıklar, bütün memleketin dağılmış. Sadece Ayten Gülçınar, Behram, Bayram Denizoğlu, işte üç dört aşık kalmış. Bunlar da duyunca saat on on bir sırlarında ertesi günü gelmişler hastaneye. Tabii içeri kimseye almıyorlar birinci derece yakında. Ama bayan olduğu için bacımı almışlar. Bir de gözleri kör olduğu için ama e, Behram'ı almışlar. Şimdi bacım gelmiş başıma ama bacı sen geldin oraya bir şeyler karıştırdın herhalde. Ödünç para mı istedin, ne oldu?
Yo, ben de gelmem, ben de kalırım. Yarın arkadaş arıyor, ben gelmem oraya senin.
Dur bakalım, dur bakalım. Azrail işi var hocam.
Rüşvetin aklı
Azrail ensemden sıkıca tuttu, rüşvet teklif ettim, beş tokat attı. Gözümü bağladı, künye okuttu, şekil şemalini göremedim ben, göremedim ben. Gözümü bağladı bacı, künye okuttu, şekil şemalini ondan göremedim ben, göremedim ben.
Sırat köprüsünden geçebildin mi? Kevser ırmağından içebildin mi? Az da bize getirseydin.
Bak rüşvet istiyor bak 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 bak.
Sırat köprüsünden geçebildin mi? Kevser ırmağından içebildin mi? Cehennemden kolay kaçabildin mi? Doğru sorgu sual verdin mi hocam? Cehennemden kolay kolay kaçabildin mi? Doğru sorgu sual verdin mi hocam? Verdin mi hocam?
Ulan bacı bir şeyler çevirdim. Benim cehennemde olduğumu nereden bildin?
Soruyoruz mesela anlatacağım öyle şey. <laughs> Zar atıyor değil mi?
Münker nekir geldi, kaşlar çatıldı, bir zebani üzerime atıldı. Münker nekir geldi, kaşlar çatıldı, bir zebani üzerime atıldı. Korkudan kaçırdım, dilim tutuldu. Sorulara cevap veremedim ben, veremedim ben. Aklımı kaçırdım, dilim tutuldu. Sorulara doğru cevap veremedim ben. Aklımı kaçırdım bacı, dilim tutuldu. Sorulara cevap veremedim ben, veremedim ben.
Kaçamak kaçamak cevaplar veriyor. Son bir şey daha soralım.
İyi hadi bakalım.
Bakalım o ne diyecek. Yetmiş tane hurilerle neyledin?
Ah burası güzel.
Saz çalıp da türküler mi söyledin?
Bu iyi, sazını götürmüşüz onu.
Yetmiş tane hurilerle neyledin? Saz çalıp da türküler mi söyledin? Gülçınar cennette düğün meyledin? Orada demi devran sürdün mü hocam?
Gül çınarsız orada orada düğün meylenir. Kambersiz düğün olur mu? Ben de gideceğim düğüne.
Abo sazcıyı bulduk orada.
Orada demin devran devran sürdün mü hocam, sürdün mü?
Ha, mesela. Şimdi sevgili bacılar, güzel kardeşlerim, işin enteresan tarafı ne biliyor musunuz? Allah hepimize aile huzuru versin. Aile huzurlu olursa nesiller güçlü olur. Nesiller güçlü olursa millet güçlü olur. Millet güçlü olursa devlet güçlü olur. Ama temeli aile. Evin içerisinde hırgür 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 varsa nesiller de çürük olur, insan da çürük olur. Erkek de bayan da çürük olur. Allah hepimize huzurlu yuva versin. Şimdi benim hanımın adı Huri. Ha, meseleyi anladınız mı? Onu demek, onu dedirttirecek beni diyen gari. Durun bak gari. Ha, yetmiş tane Huri iyi ama dur. Dediler cennette Nihad'ın yari dünyadayken peşin verildi huri. Anladınız mı? Dediler cennette Nihad'ın yari dünyadayken peşin verildi huri. Ahirette de kısmet zebani nuri. Ondan demi devran süremedim ben, süremedim ben. Ahirette verdiler bana zebani nuri. Ondan düğün dernek kuramadım ben, kuramadım ben.
Bir daha gidersem salmazlar ki fazla açık vermiyor orada. Yine gidelim, iki lira aldık yine.
Allah.
Sağ ol, ağzına sağlık.
Muhabbet burada bitsin. Hoşça kalın can yarenler. Diyorsunuz gördüm yetsin. Hoşça kalın can yarenler. Hoşça kalın can yarenler.
Sevgi muhabbetle dolun, hoşça kalın kardeşlerim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın kardeşlerim, bacılarım kardeşlerim. Allah'a emanet olun, bacılarım kardeşlerim, bacılarım kardeşlerim.
Kulaklarınızda söz kaldı, bozulmamış bir öz kaldı. iki bin dörde az kaldı. Hoşça kalın yarenlerim, hoşça kalın yarenlerim. iki bin dörde az kaldı. Hoşça kalın yarenlerim, hoşça kalın yarenlerim.
Dilleriniz tatlı olsun, gönlünüz kanatlı olsun. Dilleriniz tatlı olsun, gönlünüz kanatlı olsun. Yeni yılda kutlu olsun, bacılarım, kardeşlerim. Hoşça kalın can yarenler. Yeni yılda kutlu olsun, hoşça kalın kardeşlerim, bacılarım, kardeşlerim.
Ozan Nihat'ımdan çağrı, yanmasın türkümün bağrı. Ozan Nihat'ımdan çağrı, yanmasın milletin bağrı. Nizam aleme doğru, hoşça kalın yarenlerim, hoşça kalın yarenlerim. Nizam aleme doğru, hoşça kalın yarenlerim, hoşça kalın can dostlarım.
İşte geldik gidiyoruz, size veda ediyoruz. İşte geldik gidiyoruz, size veda ediyoruz. Gülçınar sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın kardeşlerim, bacılarım, kardeşlerim. Sizi candan seviyoruz. Hoşça kalın kardeşlerim, bacılarım, kardeşlerim.
Eyvallah. Sevgili kardeşler, Allah razı olsun. Bu bir aşık sohbeti. Bu bir çalgı çengi değil, bu bir eğlence değil. Aşık sohbeti. Candan dinlediğiniz için çok sağ olun. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Eyvallah bacım.